Merhaba. Bayramdayım, video çekesim geldi. Video çekeceğim o yüzden. Clash Royale. Şu desteğiyle oynayacağız. Zaten ikinci ligdeyim, hiç kasmadım. Tekrardan bir comeback attım şöyle. Şu ipne destesiyle oynayalım bakalım ya. Zaten ikinci ligdeyiz. Hiç kasmadan ne kadar kolay olduğunu göstereceğim sadece bu liglerden çıkmanın. Şarjım 19. Bir maç ya da iki maç max. Şimdi adamın o şekilde diyorsun. Şöyle yapacağım. İksir miksir hiç düşünmeyeceğim aga. Zaten dediğim gibi ikinci ligdeyiz. Adamın oynanışına göre şeklimi değiştireceğim. Hızlı bir domuz destesi oynuyor. Kıvılcımla çıkacağım ben. Adam biliyor muhtemelen. Bayramdayım, sesler mesler geliyor olabilir. Yapacak bir şey yok. Helal kardeşim. Ortaya atmadan ortaya atsam Kıvılcım. Oo, lekenle vuracak. Çok iyisin Kıvılcım. Yapıştır Kıvılcım. Soldan da dev goblin basacağım. Bunun üstüne de öfke basacağım. Çok güzel timing. Şöyle kafasına da geçirelim bir tane. Nice oğlum. Güzel ya. Kötü durumda değiliz. Ağlama ağlama ağlama. Hadi hadi, sıktın ya. Sal maçı, gidelim. Şimdi domuzların dönmesine bir ya da iki kart var. Çünkü benim Tesla'm daha dönmedi. Muhtemelen bir kartı var. Domuzlara dönecek. Evet. Aynen kardeşim. Özelliği kullansın. Ölsün ölsün. Tamam, öldü o. Vuruşundan çok ayrı gelmez. Vurdu bir tane. Nice. Şimdi evrimli buz ruhunu boşa kullandım. Bir döngü mü, iki döngü mü? Bilmiyorum da. İkiye giriyoruz, 2x'e. Pardon beyler. Şimdi şöyle iki tane evrim birden kullanmış olacağım. Önden şövalyeyi yollayacağım, tanklatsın. Bu ne kanka, ne yapıyor bu? Şöyle oklarla birazcık zayıflatalım. Öfkeyi de bastım mı üstüne? Vur lan bir tane daha vur. Allah belanı vermesin. Tamam, çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. İkinci kıvılcımından domuzlar gelecek. Tesla'm hazır. Tesla'yı bir tık daha geriye kurabilirdim. Şövalye kraliçeyi alsın önden. Okey. Vur abi. Çok güzelsin. Şimdi şöyle dev goblin. Mega minyon atacağım buradan.
Bekle. Arkadan bir daha çıkacağım. Bundan bir şey çıkmayacak şu an. Güzel. Vursana. Şeyi boşa kullandı. Çok iyisin sen ya. Tesla atacağım. Çok denk geldi zaten. Şövalyeyi şuradan basayım. Sağ tarafa gitsin. Çok iyisin Kıvılcım abi. Ne yapıyorsun ya? Tamam. Şimdi öfkeyi bastım. İskeletleri hiç beklemeyeceğim. Şöyle oklar attım. Hadi oğlum buz ruhu gelsin. Geldi, çok güzel oldu ve kolaysın kardeşim, yat aşağı. Ben keserim burayı. İkinci maça geçtik. Royal Pass almış. Mega Şövalye şeyi var. Rozetlerinde mi diyeyim artık. Tesla'yı kurdum bir tık önceden önden. Oo, bu ne kanka? Neyse ikisini de sağ verdi Allah'tan. Tesla'yı bir tık önden kurdum. Diğer kule vurmaz, siz böyle kurmayın. Bir tık daha geriye kurun. Bazı durumlar için geçerli tabi. Şeyi görmesin ya Kıvılcım'ı. Kuleye de vurdu. Neyse anla ki. Şöyle dev goblini basayım, bir ilk atağımızı yapalım. Bir tane öfke de geldi elime. Şöyle bastım. Güzel, hiç sıkıntı yok. Vur oğlum. Helal sana. Yat aşağı hadi. Vur bir daha yavrum. Profesörü de vur bir tane. Vur vur, kuleyle beraber vur. Kuleyle beraber vursana geri zekalı. Tamam. Kötü bir hasar vermedik. Fena bir hasar vermedik. Güzel hasar verdik. 1.5K. Çıtırından 1.700 hatta. Tesla'yı şöyle kuracağım. Safe alıyorum biraz kendime. Kıvılcım çıkacağım yine arkadan. O ne kanka? Öyle kurduğumda da binici gelmiyor. Bir tık önden kurarsanız gelir. Benim kurduğum şekilde de binici gelmiyor gördüğünüz gibi. Bazı teknik aksaklıklar oldu. Bunlar ulaşır mı? Ulaşır gibi. Mega minyon atacağım. Hiç okumu kullanmayacağım. Bir tanesini fazladan vursun. Oku topa falan atabilirim ya. Bakalım 5 saniye var. Şöyle önden şövalyeyi bırakacağım şu an. Muhtemelen önünü kesebilecek. Kesecek mi? Köprüyü geçti ya. Tamam. Tesla'yı bıraktım abi. Kötü bıraktım. Kanka profesör vurma la. Dur. Biraz unlucky oldu.
Şövalyeyi basmak zorundayım. Kuleyi açmam lazım. Şimdiye kadar niye açmadıysam. Ok atacağım. Çok güzel. Zaman kazandırdı bana. Soldan şövalye gidiyor. Çok iyisin lan sen. Tamam, ilk kuleyi aldık. Bitti zaten beyler. Yani bu kadar basit. Anlıyorsunuz mu? Çok bir stratejiye falan da gerek yok. Hani şu benim oynadığım desteğiyle çıkarsanız eğer hani levelleri sabit 12 ise okey yani. Böyle basit yani beyler. Ben de ilk videolarımdan sesli şöyle bakın, profilimi göstereyim. 4500 maç, aslında çok iyi bir profilim yok. İşte 8 yıl. 4.5 dediğim gibi maç kazanma eskilerde 5700. İşte vesaire vesaire. Böyle beyler. Video kapanırken de şunu açalım. Videonun üzerine 3 yıldız ver abi. Altın yeter. Hadi görüşürüz.